Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya cihanda devlet bir nefes sıhhat gibi. Esselamu Aleyküm. Evet, Cenab-ı Hak bu vücudu bize emanet vermiş. Emanet olan bu vücudu sağlıklı, sıhhatli bir şekilde hakiki olan sahibine emanete riayet ederek teslim etmeyi Cenab-ı Hak bizden istemektedir. KUR'ÂN-I Kerim'e, hadis-i şeriflere baktığımız zaman elbette ki hem bedenin korunmasında hem ruhun manevi yapının korunmasında elbette ki sağlık, sıhhat, afiyetin önemli olduğu ifade edilir. Zira Allah'ın isimlerinden birisi de Şafi'dir. Yine KUR'ÂN-I Kerim Allah tarafından belirtilirken ve nünezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil müminin. KUR'ÂN-I Kerim'in de manevi hayatımıza şifa olduğunu belirtmiş olur. Onun için sağlık bu manada işte okuduğum girişteki Kanuni, yani üç bin altı yüz dört bine yakın beyti var ama en meşhur beyti budur. Yani en büyük devlet elbette ki sağlıktır. Yani bir insan devlet başkanı da olsa, bütün devlet imkanı dünyada elinde olmuş olsa ama sağlık olmadıktan sonra elbette ki bir manası olmaz. Onun için en büyük sağlık bedeni ve ruhi olan sağlıktır. Dengeli olan her iki, diyelim ki hayatın iki cephesi, maddi manevi cephesi, fizik ve metafizik cephesi. Bu her iki cephenin de sağlıklı olmuş olması gelir. KUR'ÂN-I Kerim'e baktığımız zaman hadis-i şeriflerde müradifiyle beraber sıhhat konusu, şifa konusu, afiyet, selamet, temizlik, taharet gibi konular sık sık geçer. Mesela Medine'de Yahudi birisi tabiri caizse bir sağlık yeri açar. Ama bekler bekler haftalarca günlerce hiç kimse, kimse gelmez. Efendimiz'e varır. Acaba yani ben Yahudi olduğum için mi kimse bana muayeneye gelmiyor deyince Efendimiz'e bu durumu sorunca Efendimiz der ki benim ümmetim hasta olmaz der. Çünkü taam taam üzerine yemez. Yediği zaman yediğini hazmeder. Çünkü yiyecek yiyecek üzerine taam taam üzerine yemek hastalığın neticesidir. Yedikten sonra birkaç saat geçmeden, yani yediğini hazmetmeden tekrar yemez. Onun içindir ki İbn Sina kitabındaki El Kanun Fit Tıbb adlı kitabı da vardır. Ve onda der ki mesela Cemaatut Tıbbe fil Beyteyn, ben koca tıp ilmini iki cümlede topladım der. Bunlardan birisi yediğin zaman az ye, dört beş saat geçmeden yeme çünkü şifa hazımdadır. Konuş, ikincisi konuştuğun zaman az konuş çünkü sözün özü kısalığındadır. Azerbaycanlıların da güzel bir atasözü vardır. Ne çok yiyirem, hekime gidirem, ne yanlış idirem, hakime gidirem. Yani insan bu ikisine gitmesin hayatta, ne çok yiyirem, hekime giderem, doktora. Yani çok yemiyorum ki hekime gideyim. Bir de yanlış yapmıyorum ki hakime gideyim. Yani ne yolum hastaneye ne de yolum hapishaneye gidecek şekilde adliye sarayına düşmüyor. Çok güzel. Bu ikisine insan düşmediği zaman onun o hayatı hakikaten mutlu geçmiş bir hayattır. Onun için bu manada sağlık önemlidir. Dediğim gibi hem maddi sağlık söylerken zaten her ikisini beraber. Nitekim İbrahim Aleyhisselam da ayette buyurur ki وَاِذَا مَرِدْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. Ben hasta olduğumda şifayı Allah verir. Aslında hastalığın bir sebebi Şafi hakikiye yönelmek, Allah'ın o Şafi ismine mazhar olmaktır. Yani Eyüp Aleyhisselam'ı o zirveye çıkartan durum neydi? Her ne kadar kendisinin sabrı olsa da Cenab-ı Hakk'ın Şafi isminin ondaki tecellisi, ondaki onun o sabrı, o verilen hastalığa karşı sabır içerisinde şükretmiş olması. Yani ibadetini ve taatını terk etmemiş olması. Onun için KUR'ÂN-I Kerim insanın manevi hayatına, onu adeta bir reçete olarak, şifa kaynağı olarak insanın kullanması gerekirken diğer taraftan da maddi olarak özellikle gıda. Çünkü baktığımız zaman tabii yenilmesin demiyoruz da bütün problemler, dikkat ediniz, hep yemekten sonra başlıyor. Karnım ağrıyor, başım ağrıyor, midem bulanıyor, çok yedim, ateşim arttı vesaire. Yani baktığınız zaman birçok rahatsızlık hep yedikten sonra başlıyor. Bu nasıl yiyor? Dengesiz yiyor, ölçüsüz yiyor, zamansız yiyor, hazmetmeden yiyor, sağlıklı şeyleri yemiyor, ölçüsüz. Yani bu gibi bütün bu sebeplerden dolayı hastalıklar depreşmeye başlıyor. Problemler başlamaya, başlamaya başlıyor o şekilde. O da hastalıkları beraberinde getirmiş oluyor. Onun için Cenab-ı Hak mesela ayet-i kerimede de balın şifa olduğunu ifade ediyor. İnsanlara şifa ve rahmet olarak kalbinden çıkan içecekleri Allah balı yarattı diyor. Onun için arıya da Allah vahyediyor. Onun için afiyet önemlidir, şifa önemlidir. Dualarda hakikaten birisi için afiyet, şifa önemli, afiyet önemli. Çünkü afiyette her türlü bela olsun, hastalık olsun, sıkıntı gibi durumlardan uzak olmak var. Bir yandan da Allah'a yalvarış ve yakarış içerisinde teveccüh edip yönelmek var. Ve sonuç olarak bir selamete ulaşmak, kurtuluş ve huzuru elde etmiş olmak. Yani hepsi birbirinin mütemmimi, tamamlayıcısı durumunda. Aslında koronada hepimiz de belki öğrendik. Bunun o sağlığa giden yolu biraz da taharetten geçiyor. KUR'ÂN-I Kerim'de ikinci inen, birinci inen ayet oku, ikinci inen ayet temizliktir. Ve thiyâbeke fatahhir. Elbiseni temiz tut diyor Cenab-ı Hak. Allah çok çok temizlenenleri ve tevbe edenleri sever diyor Cenab-ı Hak. Onun için insanların taharet ile işte koronada en çok şey yapılan ellerin yıkanmasıydı. Sürekli yıkanma, su, su ile o şekilde o koronanın bulaşmasını engelleme konusunda hep tavsiye edilmiş oldu.
Onun için demek ki manevi temizlik olan tevbe, maddi temizlik olan taharet ki Efendimiz en nezafetu minel iman, en nezafetu şatrul iman, temizlik imandandır veya imanın yarısıdır. Baktığınız zaman yine o temizliği tesis eden meselelerden birisi de rızıktır. Hele hele helal rızıktır. Sağlıklı beslenmenin en önemli noktası da sağlıklı olarak bugün mesela birçok defa hakikaten deşifre ediliyor. Bakıyorsun ki birçok gıdada, zeytinyağında, peynirinde, sucuğunda vesaire Allah ıslah etsin diyeyim. Nasıl edecekse Allah o şekilde ıslah etsin. Yani baktığınız zaman insanların sağlığıyla oynayacak, affedersiniz, içerisine çok şeyler katılmış oluyor. Oysa Kur'an'da Cenab-ı Hak diyor ki ey insanlar, yeryüzünde bulunanların helal ve temiz olanlarından yiyin. Hem haramın, hani affedersiniz işte domuzun yasaklanmasında her pisliği yiyor, kendi pisliğini de biliyor, kağıt ne bulursa her şeyi de yemiş oluyor. Yani sağlıklı bir şey değil. Onun içindir ki yani insanın bu noktada buna dikkat etmesi lazım. Efendimizin yine şu tavsiyesine kulak vermek lazım. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirmede aldanmıştır. O da nedir? Sıhhat ve boş vakittir. Boş vakit, boş boşuna geçen bir vakit veya dikkat edilmeyen bir sağlık durumu. İşte insanın en kıymet vermediği ki bunu Allah Rabbim muhafaza etsin, yaşlılıkta daha iyi anlıyor. Kur'an onun için yaşlılığa erzelül umur diyor. Ömrün en rezil hali, en korkunç hali. Niye? Sağlık gittikçe gidiyor. Yani artık kemikler gittikçe zafiyete uğruyor. Artık beller bükülüyor, saçlar dökülüyor. Her ve saç sakal beyazlaşmış oluyor. Artık gidişe yakın olduğu için haberciler önceden gelmiş oluyor. Onun için Efendimizin yaptığı dua, Allah'ım bedenime, gözlerime ve kulaklarıma afiyet ver. Allah'tan af ve afiyet dilemek, sağlık, şifa dilemek lazım. Yine Allah'tan af ve afiyet isteyin diyor Efendimiz. Zira hiç kimseye yakin olan, yani ölüm ve iman dışında afiyetten daha üstün bir şey verilmemiştir diyor Efendimiz. Onun için yani bu manada sıhhat, sağlık, afiyet, şifa, yani fiziki olsun, metafizik olsun, maddi ve manevi verilen o sağlık insan için büyük bir nimettir. Hakikaten en büyük bir nimettir. Dediğim gibi her imkanı var ama adamın sağlığı yok ise artık o imkan kaç kuruş eder? Onu ne kadar bir derece rahatlatmış olur. Onun için en büyük devlet, sonunu da öyle bağlayacak olursak, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya cihanda devlet bir nefes sıhhat gibi. Bunu kırk altı yıl boyunca savaş meydanlarında, at sırtında saltanat sürmüş olan Kanuni söylüyor. Yani biz söylemiş olsak e, elde etmemiş niye söylüyor ama artık var mı? Kanuni o dereceye çıkmış, hakimiyeti saltanat sürmüş ama sonunda en büyük devletin sağlık olduğunu ifade etmiş oluyoruz.
Onun için Rabbim şu anda hasta olan tüm hastalara acilen şifalar versin. Bizi de her türlü semavi, arzi, maddi, manevi, görünür, görünmez, her türlü virüsten, pislikten, sağlıksız, hastalık olan şeylerden hepsinden de azade edip hıfz-ı muhafaza eylesin. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, bereket, rahmet dilerim, saygı ve sevgilerimle.